Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 20 Ekim günlerden Salı. Tabii Maden Dünyası'nda bugün İstanbul Maden İhracatçılar Birliği Başkanı Aydın Dinçer Bey var. Aydın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Biz böyle stüdyoda ara ara böyle ağırlıyoruz. Görünce de bir şaşırıyoruz tabii.
Evet.
Uzun zaman oldu biliyorsunuz, Mart'tan beri.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi maden, daha doğrusu bu pandemi döneminde madenlerin ve öz kaynağın ne kadar önemli olduğunu bütün ülkeler anlamıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Sanayinin ham maddesi yani nereden baksanız. Öncelikle bu 9 aylık maden ihracatı ile ilgili verilerle isterseniz başlayalım, sonra bir pandemi değerlendiririz.
Evet. Bu 9 aylık süreçte tabii pandemiyi yaşadık. Bu pandemiden dolayı bugün itibariyle %10'luk genel anlamda ihracatımızda bir düşüş var. Fakat ürünler bazında baktığımızda çok çeşitli maden türlerimiz var bildiğiniz gibi. Doğal taşlar, metalik madenler ve endüstriyel ham maddeler. Böyle tek tek incelediğimizde blok doğal taşın ihracatında ciddi bir düşüş görüyoruz.
Nedeni Çin mi?
%30'luk nedeni Çin. Çin Halk Cumhuriyeti'ne seyahatlerin engellenmiş olması o dönemden bu yana, az seyahatlerin olması, ürünlerin seçilememesi, pandemi sürecindeki kısıtlamalar dolayısıyla %30'luk ciddi bir düşüş var. Yine aynı şekilde Hindistan pazarında da aynı düşüşü yaşıyoruz.
Aa, tabii.
Ama sevindirici olan tarafta işlenmiş ürünlerimizde küçük de olsa %5'lik 6'lık bir artışımız söz konusu doğal taşta.
Orada tasarım ve Ar-Ge'nin önemi mi ya da etkisi mi?
Şöyle pazarlarla alakalı durum aslında. Daha gelişmiş pazarlara işlenmiş ürün ihracatı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla o pazarlardaki kısıtlamaların kaldırılmış olması önümüzü açtı. Ama blok ihracatında özellikle seyahat edilerek satın alınması gerektiği için, aynen görerek alınması gerektiği için ciddi bir düşüş yaşadık.
Dokunarak, görerek.
Aynısını Hindistan'da da yaşadık ve yaşıyoruz. Hindistan'da %50 civarında bir düşüşümüz var. Yıllık oraya 100 milyon dolar bir ihracatımız vardı.
Devamını bekliyor musunuz? Çünkü son mesela bu sabahki verilerde Hindistan'da mesela ciddi rekor sayıda vaka artışları 50 bini, günlük 50 bini aşan vaka sayıları var.
Evet.
Tabii oranın da 1,5 milyar bir nüfusu var ama yani devamını bekler misiniz bu ikinci vakaların görülmesiyle dalganın?
Evet. Şöyle tabii ikinci dalga gibi konuşuluyor şu anda bütün dünyada ama ekonomilerin de durmadan bu ikinci dalgayı atlatması hedefleniyor her ülkede.
Hı hı, tabii tabii. O yüzden dedim.
Dolayısıyla pazarlarımızın o manada etkilenmeden geçebileceği ümidi içindeyiz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte ikinci dalgada Türkiye'de de dün İtalya'da açıklama yaptı.
Evet.
Ekonomi durdurmadan önlemler alınarak devam edeceğiz.
Yoğun tedbir.
Dolayısıyla Tekrar ikinci bu Şubat ayında, Mart ayında yaşadığımız sıkıntılı dönemi yaşamadan ekonomik olarak geçebileceğimizi ama sağlık açısından tedbirlere üretim esnasında, üretim yerlerimizde, fabrikalarımızda, ocaklarımızda da bu tedbirlere uyarak üretimlerimizi devam ettirmeyi hedefliyoruz.
Peki şimdi ikinci dalga tabii o ülkelerde, saydığınız ülkelerde mevcut, Çin hariç, orada bir şey gözükmüyor şu an en azından. Böyle yine ilk görüldüğü tarihteki gibi olmayacağına dair minik işaretler geliyor mu? Hani ekonomiler kapanmayacak, biraz düştü %50 orası ama ikinci dalgada nasıl geleceğine, yani biraz daha daralmanın örneğin %30, %40 ya da biraz toparlayacağına dair öncü gösterge var mı?
Yani şu anda aslında son zamanlarda yaşanan bu pandeminin bütün dünya ülkeleri için aslında bir ilk olması.
Hı hı. Tabii tabii.
Çok ilk değil belki ama çok eski yıllarda da bunlar yaşanmış. Ama tabii şimdi teknolojinin, ekonomilerin birbirine girift olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla bir yerde olan bir olayın çok hızlı bir şekilde yayılması söz konusu. Önümüzdeki süreçte ekonomi anlamında o dönemi, ilk yaşadığımız şoku yaşayacağımızı zannetmiyorum. Çünkü o ilk şok hiçbir tecrübe, hazırlık, bilgi yoktu.
Bu ömrümüze sığan, evet.
Ama şimdi hem sağlık açısından nelerin yapılması gerektiği, korunma açısından nelerin yapılması gerektiği yönünde çok ciddi bir deneyim elde etti bütün dünya. Dolayısıyla bu deneyimler kullanılarak o ilk yaşadığımız Şubat-Mart dönemi gibi bir ekonomik durgunlaşma, kapatılma olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla hazırlıklı vaziyette yine üretimlere ve ekonominin çarklarının dönmesi için çaba sarf etmeliyiz. Ama tabii burada bireysel kişilerin de bu kurallara gerçekten uyması gerekir.
Tabii.
Yani maske, mesafe ve temizlik en önemli 3 kural. Bunları uyguladığımızda zaten vaka sayılarının şehir şehir bakıldığında da Türkiye'de düşüş gösterdiğini de gözlemleyebiliyoruz.
Tabii. Gördük, evet.
Bazılarında uygulanmadığı için artış gözlendiğini de takip edebiliyoruz.
Şimdi bir de siz şimdi görerek, dokunarak ve bu ticaret tabii ki yerinde oluyor dediniz. Bu süreç zarfında, bu 47-50 günlük süreç zarfında 9 tane ülkeye sanal ticaret heyeti düzenlemeleri görüyorum ben.
Evet.
Sanal ticaret heyeti nasıl oluyor? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir heyetler birlikte oluyor?
Evet. Özellikle doğal taşın pazarlanmasında ve tanıtılmasında ihracatçı birlikleri olarak sanal ticaret heyetlerini gerçekleştiriyoruz. Bu 50 günde de 9 ülkeye, Körfez ülkeleri, Hindistan gibi çeşitli ülkelere ticaret heyeti düzenledik. Bunu şöyle yapıyoruz. Firmalarımıza duyuruya çıkıyoruz. Firmalarımız başvuruda bulunuyorlar. Hemen hemen her ticaret heyetimize 15 ile 20 firmamız, ihracatçı firmamız başvuruda bulunuyor. Karşıdaki ülkelerde daha önceden 2 aylık çalışmalar tabii bir ciddi çalışma altyapısıyla bu oluşuyor.
Biz ilk yaşayan sektör olduğumuz için pandeminin etkisini Şubat ayında Çin'deki olaylarla bizim ihracatımız o ay düşmeye başladı.
Evet, tabii. Kesildi herhalde.
İlk pazarımız çünkü orası Çin. Dolayısıyla biz o tarihte hemen hazırlıklara başlamıştık. O hazırlıkların sonucunda karşı taraftaki ülkelerdeki alıcılarla bizim ihracatçılarımızı sanal ortamda buluşturuyoruz, randevuleştiriyoruz, saatlerini ve sürelerini belirliyoruz ve alıcıyla satıcı orada ürünleri hakkında görüşmeler gerçekleştiriyorlar ve hiç tanımadıkları firmalarla tanışmış ve onlarla bir ticaret yapma olanağı imkanını bulabiliyorlar. Firmalarımızın da beğeni oranı %80 yaptığımız anketlere göre katılan firmaların. Dolayısıyla bunu tekrar devam ettireceğiz. İhracatçı birlikleri arasında da en çok sanal heyeti yapma hedefini koyduk kendimize. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de çok daha fazla ülkeyle bunu devam ettireceğiz.
Peki Çin'in dün büyüme rakamlarını aldık biz 4.9, beklentilerin biraz altı ama sonuçta büyümüşler.
Evet. Evet.
Yani hani herhalde parmakla sayılacak büyüyen ülke sayısı. Dolayısıyla siz ilk başta orada görüldüğünden dolayı mevcut pazarda kayıp uğradık dediniz ama normalleşmeyle beraber orada nasıl bir toparlanma yaşandı Çin pazarı içerisinde? Yani daha bir pozitif misiniz ya da orada daha bir diğer pazarlara nazaran en hızlı toparlanan pazar olacak gibi mi görünüyor? Çünkü iş yapan sizsiniz, biz sadece rakamları alıyoruz.
Evet. Evet. Tabii Çin'de ciddi bir sanayileşme söz konusu. Sanayileşme var. Sanayinin de ham maddesi madenler bildiğiniz gibi. Dolayısıyla Çin'in büyümesi bizim ham madde tedarik eden bir ülke olmamız dolayısıyla Çin'e bizim de ihracatımızı arttıracak durumda. Biraz önce söylediğim doğal taştaki durumdu ciddi bir düşüş. Ancak metalik madenler ve endüstriyel ham maddelerde de Çin'e ihracatımızda yine olumlu seyirler gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki fiyatlar bazı ürünlerde uluslararası pazara göre düşüş veya artış sergileyebiliyor. Ama tabii ki Çin'deki büyüme bizim Türkiye'de madencilik yapan firmalarımızın da üretimlerini arttırmasına, ihracatlarını arttırmasına vesile olacak bir durum. Dolayısıyla bu yönden şanslıyız orada büyümenin devam etmesi anlamında. Ancak pandemi bize şunu aslında biraz da öğretti. Kendi kendine yetebilen bir ülke olmamız gerektiği. Kendi kendine yetebilen derken tarımda nasıl kendi kendine yetebilen bir ülke olma yolunda çalışmalar sürdürüyorsak yine sanayide de sanayinin ham maddesini üreten bir ülke olmalıyız.
Yeterli kaynağımız var mı?
Neden? Yeterli kaynağımız var. Bu yeterli kaynakları mümkün olduğu kadar fazla yeryüzüne çıkartabiliyor olmamız gerekiyor. Bu Hem sanayilerimize ham madde sağlamak açısından çok önemli bir durum. Aynı zamanda da son zamanlarda gördüğümüz gibi bazı ülkelerin bazı ülkelere ambargo koyması veya işte bir ürünü satmayacağım demesi aslında sizi onlara muhtaç hale getirir.
Evet, evet. Pazar, sınırlar da kapatılıyor.
Dolayısıyla kendi ürünlerinizi çıkarabilirseniz dışarıya bağımlılık azalacak. Dolayısıyla hem açığa, cari açığa pozitif bir katkıda bulunacaksınız. Aynı zamanda stratejik olarak da ihtiyaç duyduğunuz ürünleri kendiniz üretiyor pozisyonuna geçeceksiniz. Dolayısıyla madenlerimizin çıkartılmasının aslında bir kamu yararı olduğunun bilincine varmamız gerekiyor. Her ne kadar bazen çevreyle uyum olmadığı düşünülse de aslında madencilik geçici bir faaliyet alanı. Geçici bir süre için o madeni çıkartırken orada faaliyet gösteriyorsunuz. Daha sonra buraları tekrar doğaya kazandırmak, rehabilite etmek adına çalışmalar sergiliyorsunuz. Dolayısıyla madenlerin çıkarılması aslında bir kamu yararıdır. Hem diğer sektörlere, bildiğiniz gibi otomotiv sektöründe de yeni bir otomobil üretimine geçeceğiz.
Evet, evet.
Bunun ihtiyaçları, mühimmat üretmek için savunma sanayinde ihtiyaç duyulan çok çeşitli madenler.
Savunma sanayi için gerekli ihtiyaçlar.
Bunların hepsi sizin dışarıya bağımlı olmamanız için kendi madenlerinizi üretmeniz anlamına geliyor.
Bu da büyük bir özgürlük demektir.
Evet.
Şimdi peki işlenmiş doğal taşta lider Amerika Birleşik Devletleri. Orada da Hindistan gibi aynı vaka sayılarında ciddi artışlar gözlemliyoruz.
Evet.
Eyalet eyalet, bir de seçimler var tabii orada.
Evet.
İşte ekonomisini çok yakından takip ederken Amerika'daki son durumu biz tabii merak ediyoruz siz iş yaptığınızdan dolayı. Hem orada webinarlar, zaten her sektörde webinarlar oldu hemen hemen bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Bir de fiziki olarak bir araya gelindi mi bilmiyorum ama bunların etkileri nasıl oldu ABD ile ticaret konusunda?
Evet. Amerika ile ticarette de %5'lik, %4'lük bir artışımız söz konusu. Bunda da yine diğer sektörlerde de olduğu gibi biz de Amerikan İç Mimarlar Birliği ile düzenlediğimiz bir webinar oldu. Ciddi bir katılım sağlandı. Türk doğal taşını tanıtımı ve kullanıldığı modern projeler anlatıldı. Dolayısıyla bunun gibi webinarlarla karar vericilerin, mimarların, iç mimarların, tasarımcıların Türk doğal taşlarının kullanması yönünde çaba sarf ediyoruz. Buna da devam edeceğiz. Tabii doğal taşın sadece yurt dışında değil, yurt içindeki projelerde de Türk doğal taşlarının kullanılması çok önemli.
Peki kullanılmıyor mu şu anda? İthal mi?
Bazen projelerde yabancı mimarların veya şirketlerin çizdiği projelerde maalesef Türk doğal taşı yazılmamış olabiliyor. Biz bunları duyduğumuzda müdahale etmeye çalışıyoruz o kamu kurumu veya özel şirkete.
İthal ediyoruz. Tabii.
Dolayısıyla bazılarında başarılı oluyoruz, bazılarında başarılı olamıyoruz. Mümkün olduğu kadar Kamu ve özel hiç ayrım yapılmadan Türk doğal taşlarının kullanılması. Çünkü dünyada Türk doğal taşı en çok bilinen, en çok tercih edilen ve rezervler açısından da en ileri olan ülke Türkiye. Dolayısıyla her türlü çeşidi kendi projelerine uygun her türlü güzellikte ürünü zaten temin edebilecekleri yer Türkiye.
Peki pandemi dönemi bunu biraz anlatmış olma olasılığı var mı? Yine bu projeler başlandığı takdirde hani biraz daha iç piyasaya yönelik daha yerli malın kullanılması ve biraz ithalata bağımlılığın azaltılması yönünde böyle bir bilinç oluştu mu bu sektörde? Yani gözlemliyor musunuz? Size soruyorum, merak ediyorum.
Tabii şöyle söyleyeyim, daha tabii bu inşaatların durgun geçmesi bu dönemde o kısmı henüz daha gözlemleyemiyoruz.
Gözlemlemiyorsunuz.
Ama pandeminin bize aslında öğrettiği şey yine dijital ortamları daha verimli kullanabilmek. Daha önce biraz önce bahsettiğimiz o ticaret heyetlerini fiziki olarak yapıyorduk.
Evet.
17 ülkeye yapmıştık bir önceki yıl. Fiziki olarak tabii ki gitmek daha maliyetli ve zaman alıcı bir durum. Ama şimdi dijital ortamda daha hızlı, daha az maliyetli ve daha az zaman harcayarak aynı kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz ve ulaşıyoruz.
Peki aynı başarı görünüyor mu fiziksel olmayan bu webinarlarda?
Bu artı.
Yani insanlar hani sosyal varlıktır ya, o yüzden dedim.
Evet, evet. Tabii ki sosyalleşmek başka bir şey. Yani tabii ki bir araya geldiğinizde çok daha iletişimi sağlıklı ve daha iyi sonuçlar verecek bir durum oluşturursunuz.
Aynı verim alınabiliyor mu?
Ama aynı verim ticari anlamda baktığımızda %100 aynı verim olmasa da %80'e yakın tanışmış oluyorsunuz ve ticarete başlamaya ilk adımı atmış oluyorsunuz hiç tanımadığınız firmalarla.
Sektör için konuşuyorum hani.
O yüzden bir artısı var.
Şimdi tedarik zincirinde değişimler öngörülüyor.
Evet.
Muhtemelen siz de biraz anlatırsınız bu noktada bize.
Evet.
Avrupa pazarında Türk maden sektörünün peki potansiyeli ne? Çünkü bu potansiyelden bahsediliyor bize ama bu rakamlara yansır yansımaz ama bir çalışmanız, bir öngörünüz, bir fizibiliteniz vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ne dersiniz bu tedarik zincirindeki değişimle beraber olası?
Tedarik zincirinde değişimde biz tabii madenler ham madde oluşturuyoruz. Bu ham maddeler sanayisi olan ülkelere, o ürünü işleyebilecek ülkelere ihraç ediliyor. Dolayısıyla bizim ham maddeyi daha fazla üretmemiz o pazarlara o ürünleri tedarik zincirinde yer kapmamıza, farklı ülkelerden rol çalmamıza vesile olacak aslında. Ama tabii bunu söylerken aynı zamanda kendi ülkemizde, yani Türkiye'de de Madenlerimizin, çeşitli maden gruplarının işlenmesi adına tesislerin kurulması, tesislerin arttırılması, kendi ham maddemize uyumlu yetecek vaziyette tesislerin oluşturulması da çok önemli. Bununla alakalı da şu anda sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ortak 29 çeşit maden türünde ne yapılması gerekir? Dünyadaki konumumuz nedir? Neler yapılırsa, hangi teşvikler veya hangi yatırımlar gerçekleşirse bu ürünü daha çok katma değerli bir vaziyette ihraç edebiliriz veya kendi ülkemizde kullanabiliriz. Bunun çalışmasını da şu anda yapıyoruz. Bunu da yaklaşık bir ay içerisinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğümüzle birlikte üniversitelerimizden de hocalarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla en son haline getireceğiz. Bu da Türkiye'nin bundan sonra hangi üründe nasıl aksiyon almasını gerektirdiğiyle alakalı politikaların oluşturulmasında ışık tutacaktır diye umut ediyoruz.
Bu dönemin peki pandemi dönemi fırsata çevrilebilir mi bu bağlamda? Yani şu an evet ikinci dalgadan bahsediliyor, hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarıları da var. Bu 2-3 ay dikkatli olun ama illaki bir şekilde bitecek herhalde. Yani öyle umuyoruz, <laughs> sonsuza kadar sürmeyecek. Bu bahsettiğiniz hadiseleri, konuları, bu ona göre tesis kurma, madenlerden daha verimli kullanılması noktasında bu önümüzdeki süreci verimli kullanabilir mi, kullanabiliyor muyuz sizce? Önümüzdeki bir yıl ki yatırım için bir yıl çok uzun bir süre değil aslında.
Evet. Evet, şöyle tabii madenlerin aranması, bulunması, işletilmesi çok uzun yıllar gerektiren süreçler.
Tabii çok ağır iş. Tabii.
Dolayısıyla hemen bir yılda, iki yılda bunları yaşayamayız. Ama bu pandemi bize şunu gösterdi. Kendi kaynaklarımızı mümkün olduğu kadar çok kullanmalıyız ve bu kaynakları mümkün olduğu kadar katma değerini yükselterek ürün ihraç veya kendi ülkemizde kullanmalıyız. Bu önemli. Tabii sektörün bazı sorunları da var.
Hı hı. Bu maden yasası etkileri olacak mı yenilenmesi? Yani yeterli mi?
Evet.
Ek olabilir mi onun içerisine?
Evet.
Ya da yasa şu an 5 Ekim'de geldi meclise. Geçtikten sonraki süreçte eksiklikler tamamlanabilir mi sektör önünü görüp?
Hı hı.
Siz nasıl yorumladınız o yasayı ve eksikler neler tabii?
Şöyle, şu anda meclise gelmiş olan yasada maden kanunuyla alakalı 4-5 madde var. Bunlar sektörümüzü çok rahatlatacak maddeler. Üretimle alakalı mesela bir tanesi 22A borcu yoktur yazısı biz madenciler her işlemde almak zorundayız. Yani üretiminizle alakalı bir işlem için bile 18 kalemde bunu almak zorundaydınız. Tabii ki pandemiyi de yaşadık, hepimiz biliyoruz. Her firmanın herhangi bir borcu söz konusu olabilir. Sigorta primi gibi, vergi gibi. Türkiye'de çok, hele böyle bir dönemde daha da bu şey.
Maden sektöründe ama bunlarla ilgili mutlaka borç yoktur yazısı mı isteniyordu?
Evet, maden sektöründe maalesef 18 işlemde, yani her bir işleminizde borcu yoktur yazısı vermek zorundaydınız ki üretimlerinizi yürütebilin. Tabii bunda bazı firmalarımızın aksamaları söz konusu oluyordu. Şimdi bunu bakanlığımızın, milletvekillerimizin verdiği bu yasa çalışmasıyla bakanlığımızın ve Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün ciddi çalışmaları sonucu 5 maddeye indirildi. Fakat burada da biz temdit denilen süre uzatımı ve işletme ruhsatının verilmesiyle alakalı da bunun da muaf tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü 10 yıl, 20 yıl bir yer işletilmiş, bu süre uzatım dediğiniz temdit tekrar yenileme istendiğinde eğer borcu yoktur yazısı getiremezseniz o tamamen elinizden gidiyor burası. Tabii ki sizin yıllarca emek verdiğiniz ve fabrikalarınızın belki ham maddesini oluşturan sahalar bir anda yok oluyor. O şirketin iflası demek bu. Dolayısıyla bununla alakalı da taleplerimizi yine ilettik. Sağ olsunlar Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımızla görüştük. Bakanlığımızın zaten verdiği olurla bu 18 adet 5 adete inmişti. İnşallah bu 2 adeti de bu çerçevede değerlendirirler ve tekrar kaldırırlar. Yine tabii yapılandırma söz konusu biliyorsunuz.
Evet.
Bugüne kadar madenciler hiçbir yapılandırmadan yararlanamadı. Devlet hakkı, ruhsat bedelleri ve orman bedelleriyle alakalı. Dolayısıyla bu yapılandırmada olmasıyla alakalı önceden de bakanlığımızla görüşmelerimiz oluyordu. Yine bakan yardımcımız, Hazine Maliye Bakan Yardımcımızla da görüştük. Kendilerine ilettik. Bakanımızın da olurlarını herhalde alacaklardır. Burada ruhsat bedelleri ve devlet hakkı da yine yapılandırmaya katılacak bu sefer diye düşünüyoruz.
Çok var mı firma?
Burada çok firma yok aslında. Ama bu bir imkandır. Her sektöre tanınan bir imkansa madencilik sektöründe de ihtiyaç duyulan, özellikle bu dönemde bazı firmalar eklenmiştir. Dolayısıyla bu dönemde o firmalarımızı da rahatlatmak gerekir. Onun için bu yapılandırmaya mutlaka madencilerin devlet hakkı, ruhsat bedelleri, orman bedellerinin de katılması yönünde olumlu sinyalleri aldık. Teşekkür ediyoruz o konuda. İnşallah bu da olacak ve sektörümüz o konuda rahatlayacak.
Yasada yine işinizi kolaylaştıran, sektörün işini kolaylaştıran bazı maddeler de var mı ya da eklenmesi gereken, şu dönem için konuşuyorum çünkü pandemi dönemi her şeyi farklılaştırdığı için.
Evet. Tabii bu şu anda geçecek olan bu yasa içerisinde o 4-5 maddenin 4'ü 5'i de aslında bizim sektörümüz için çok önemli ve faydalı.
Yeni maden kanunu çalışmalarında da önümüzdeki dönemde biz istişarelerde bulunduğumuzda sektör için ihtiyaç olan her şeyi iletiyoruz. Sağ olsunlar, şu anda hakikaten bakanlığımız bu konuda sektörün görüşlerini alarak, istişare ederek milletvekillerimizin de daha bu sektörü büyütmek adına yapacakları yasalarla daha başarılı bir madencilik ve ham madde üretimi, kendi kaynağımızı kendi ülkemizde kullanabilmenin önünü açacak bir yasa olacaktır diye ümit ediyoruz.
Tavsiyeleri.
İnşallah 2021 yılında da bu sektörümüze fayda getiren çok geniş kapsamlı değişiklikler içeren bir yasa olacaktır.
Peki 2021'de beklentiniz ne? Yani çok kısa tabii maden sektörü için bu hani bir yıl dediniz, onun araştırması vesaire ama en azından 2023'e kadarki süreçte bu mevcut yaşanan pandemi durumundan atlatarak diyeyim, öyle söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Hedeflemeler nasıl peki? Önümüzdeki 3 yıl diyeyim.
Evet.
Sektör açısından, ihracat açısından.
Evet. Şu anda 2020'yi %10'luk bir düşüşle kapatacağız. Total anlamda baktığımızda ürün bazında farklı düşüşler yaşayan gruplar olacak tabii ki. Doğal taşta biraz daha fazla düşüş olacak, metalikte daha az olacak gibi. Ama totalde %10'luk bir düşüş yaşayacağız. Önümüzdeki yıl tabii ki bu pandeminin nereye gideceğine de bağlı.
Nereye evrileceği bağlı. Tabii.
Dolayısıyla önümüzdeki yıl en azından 2019'u yakalamak olmalı hedefimiz. Ama içeride de ham madde sağlayıcı bir konumda olduğumuz için içerideki sanayilerimizin gelişmesi bizim onlara ham madde sağlamamızla o sanayilerin ayakta durmasıyla alakalı olacak. Ve bu yasayla, 2021'deki yasayla inşallah sektörün de beklentilerini fazlasıyla karşılar bir yasa olursa bunu da 16 STK'nın bir araya gelmesiyle başarıyoruz. 16 maden platformunu oluşturduk ve bu 16 STK ile birlikte bu mücadeleyi veriyoruz. Çünkü bizim için agrega üretimi de altın madeni üretimi de aynı. İkisi de madencilik faaliyeti. Biri depremle en hassas olduğumuz noktada binalarımızı güvenli binalar içinde yaşamamızı sağlayan agrega sektörü. Diğeri bütün dünyanın rezervlerinde bulunan altın dediğimiz çok kıymetli bir madenin üretimi.
Tabii. Hepsi bizim için önemli diyorsun.
Dolayısıyla hepsi bizim için çok önemli. Doğal taşta Türkiye'ye mermer olarak 2 milyar doların üzerinde ihracatla döviz kazandıran, net döviz kazandıran, hiçbir dışarıya bağımlı olmadığı giderleri olmaması nedeniyle O da çok önemli bir sektör. Dolayısıyla totalde baktığımızda madencilik sektörünü bu 16 sivil toplum kuruluşuyla birlikte mücadele ederek sorunlarımızı, ortak sorunlarımızı da çözme yolunda çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Valla kolay değil tabii şu dönemde iş yapmak ve o iş karşılığını almak pandemi döneminde ama umuyorum önümüzdeki süreç daha parlak geçer.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Son isterseniz şunu söylemek isterim. Madencilik sektörü, Türkiye İhracatçılar Meclisi Maden Sektör Kurulu olarak bir sosyal sorumluluk projesi de gözeterek YÖK'le bir protokol imzaladık geçen sezon. Ve bu sene 146 öğrenciye asgari ücret, asgari ücretin yarısı ve üçte biriyle alakalı 146 öğrenciye 1,5 milyon liralık bir burs veriyoruz şu anda bu dönem. Maden mühendisliği, jeoloji mühendisliği ve cevher hazırlama. Bu öğrenciler başarılı öğrenciler. İlk 50 bine, ilk 80 bine giren öğrenciler. Dolayısıyla bunlar kamuda, özel sektörde ve üniversitelerde, çünkü bilimle ve çevreye duyarlı vaziyette madencilik yapacağımızdan dolayı önümüzdeki dönemlerde ülkenin madenciliğini emanet edeceğimiz kişiler.
Evet, bilim adamı, bilim insanı. Yani kendi istihdamımızı kendimiz yetiştiriyoruz <laughs> diyorsunuz.
Evet.
Aydın Bey, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Aydın Dinçer'e teşekkür ediyoruz ve bitiriyoruz burada.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan aile ekonomisiyle karşınızdayım.